Jack Renauld'un Hikâyesi. Jack Renauld'un Hikâyesi. Tebrikler Monsieur Jack. Poirot genç adamın elini heyecanla sıktı. Genç Renauld, Merlinville'e annesiyle Marden'ın yanına dönmeden önce bizi görmeye gelmişti. Stoner da onun yanındaydı. Sekreterin canlı haline karşılık Jack berbat durumdaydı. Sinir krizi geçirmek üzere olduğu belliydi. Tehlikeden kurtulmuştu ama bu şartlar altında sevinip rahatlaması da olanaksızdı. Üzüntüyle Poirot'a gülümseyerek alçak sesle, "Bella'yı korumak için elimden geleni yaptım" dedi. Ama artık hiçbir şeyin yararı yok. Stoner, "Kızın uğrunda ölmene göz yumacağını sanmıyordun ya," dedi. Giyotine gönderileceğini anlayınca hemen Hote'ye koşacağı besbelliydi. Jack, "Tanrım" dedi. "Bella'ya ne yapacaklar?" Poirot içten bir tavırla, "Kendinizi boş yere üzmeyin" diye cevap verdi. Fransız mahkemeleri genç güzel kadınlara ve aşk uğruna işlenen cinayetlere büyük bir ilgi duyarlar. Zeki bir avukat hafifletici nedenler bulabilir ama tabii bütün bunlar sizin için hiç hoş olmayacak. Buna aldırdığım yok. Anlayacağınız Monsieur Poirot, babamın ölümünden dolayı yine de kendimi sorumlu tutuyorum. O kızla ilişki kurmasaydım babam bugün sağ olacaktı. Sonra yanlış pardösüyü alarak yaptığım o hata. Babamın ölümünden kendimi suçlu buluyorum. Bunu ölünceye kadar unutmayacağım. Onu yatıştırmaya çalıştım. Yanlış düşünüyorsunuz. Jack sözlerine devam etti. Tabii Bella'nın babamı öldürmesi korkunç bir şey. Ama ben de kıza karşı çok kötü davrandım. Mardi ile karşılaştığım ve bir hata yaptığımı anladığım zaman Bella'ya mektup yazmalı, ona her şeyi dürüstçe açıklamalıydım. Ama kavga çıkmasından ve Marden'ın her şeyi duymasından korktum. Mardi bu ilişkinin önemli ve derin olduğunu sanabilirdi. Açıkçası korkakça davrandım. Bella'nın duygularının söneceğini umdum. Aslında o zavallı kızı ümitsizlikten deliye döndürdüğümün farkında değildim. Bella tasarladığı gibi beni bıçaklasaydı ölümü hak etmiş olurdum. Ve Bella'nın şimdi ortaya çıkıp her şeyi itiraf etmesi onun ne kadar dürüst ve cesur olduğunu gösterir. Yoksa ben sonuna kadar dayanacaktım. Bir an durdu. Benim anlayamadığım, babam neden gecenin o saatinde iç çamaşırları ve benim paltomla dolaşıyordu? Annem o yabancılar geldiği sırada saatin 2 olduğunu sanıyordu ama yanılmıştı. Yoksa annem katilin ben olduğumu mu düşünüyordu? Poirot hemen onun endişelerini giderdi. Hayır, hayır Monsieur Jack, bu bakımdan hiç korkunuz olmasın. O konuyu size sonra anlatırım. Şimdi siz bize o korkunç gece olanları açıklar mısınız? Anlatılacak fazla bir şey yok. Size de söylediğim gibi dünyanın bir ucuna gitmeden önce Mardy'yi görmek istiyordum. Onun için Oherburg'dan geldim. Tren gecikmiş olduğu için kestirmeden gitmeye, golf alanından geçmeye karar verdim. Oradan Villa Marguerite'in bahçesine kolaylıkla girebilirdim. Tam oraya yaklaştığım sırada Genç adam susarak yutkundu. Evet, korkunç bir feryat duydum. Çok tiz değildi. Biri boğulurmuş gibi bir ses çıkarmıştı. Bunu duyunca korktum. Bir an olduğum yerde kala kaldım. Sonra bir fidanın yanından geçerek bir iki adım ilerledim. Ay çıkmıştı. Mezarı ve yerde birinin yüzü koyun yattığını fark ettim. Sırtına saplanmış olan hançerin sapı gözüküyordu. Sonra başımı kaldırdım ve Bella'yı gördüm. Bana sanki bir hortlakla karşılaşmış gibi bakıyordu. Dehşetinden donmuş gibiydi. Sonra bağırdı ve dönerek kaçtı. Jack durdu. Kendini toplamaya çalışıyordu. Poirot usulca sordu. Sonra, pek bilmiyorum. Bir süre orada şaşkın şaşkın durdum. Sonra da hemen kaçmam gerektiğini düşündüm. Benden şüphelenecekleri aklıma bile gelmedi. Bella'nın aleyhinde tanıklık etmek zorunda kalabileceğimi düşünüyordum. Size de söylediğim gibi Saint Beauvais'e kadar yürüdüm. Oradan da arabayla Cherbourg'a gittim. Kapı vuruldu. Bir garson Stoner'a bir telgraf uzattı. Sekreter bunu çabucak açtı. Madame Renauld kendine gelmiş. Ah, Poirot ayağa fırladı. Hemen Merlinville'e gidelim. Stoner, Jack'in ısrarı üzerine geride kalmaya razı oldu. Bella Dövin için gerekli her şeyi yapacaktı. Poirot ile ben Renault'un arabasına binerek yola çıktık. Yol 40 dakika sürdü. Villa Margaret'in kapısına yaklaşırken Jack bir soru sorarmış gibi arkadaşıma baktı. Eve önce siz gitseniz, anneme kurtulmuş olduğumu müjdeleseniz, Poirot, o sırada siz de müjdeyi kendiniz Matmazel Mardy'ye verseniz, diyerek gülümsedi. Evet, iyi olur. Ben de böyle bir şey teklif etmek üzereydim. Jack Renault daha fazla beklemedi. Arabayı durdurarak hemen indi. Biz otomobille Villa Genevieve'e gittik. Poirot evin kapısını çalarken bir yandan da söyleniyordu. Aslında dedektiflerin hoşuna gidecek bir olay değildi bu. Evet, George Gino'nun hazırladığı oyun güzeldi ama sonu, ah hayır, bir kızın öfkesi arasında yanlışlıkla öldürdüğü bir adam. Bunda ne mantık var ne de düzen. Ben Poirot'un bu garip düşüncelerine gülerken François kapıyı açtı. Arkadaşım hemen Madame Renault'un yanına çıktı. Ben onu salonda bekledim. Poirot uzun bir süre sonra döndü. Ah Hastings, işler karışıyor. Ne demek istiyorsun diye bağırdım. Poirot düşünceli bir tavırla mırıldandı. Bu hiç aklıma gelmezdi. Ama kadınlar hep umulmadık şeyler yaparlar. Pencereden dışarı göz attım. Jack'le Mardy Dabroy da geldi. Poirot dışarı fırladı. İki genci sokak kapısının önündeki basamaklarda durdurdu. Girmemeniz daha doğru olur. Anneniz çok sinirli. Jack Renault, biliyorum biliyorum dedi. Hemen annemin yanına çıkmalıyım. Hayır çıkmayın, beni dinleyin. Ama Mardy'yle ben, Matmazel'i götürmeyin. İstiyorsanız siz yukarı çıkın ama o kalsın. Beni dinleyin. Merdivenlerin yukarısından gelen bir ses hepimizin irkilmesine neden oldu.
Yardımlarınız için çok teşekkür ederim Monsieur Poirot. Ama isteklerimi kendim açıklamayı tercih edeceğim. Jack öne doğru birkaç adım attı. Anne! Kadın bir işaretiyle onu durdurdu. Senin annen değilim artık. Seni bu andan itibaren evlatlıktan atıyorum. Genç adam hayretle irkildi. Anne! Babanın kanı bulaştı ellerine. Bir bakıma onun ölümünden sen sorumlusun. Bu kız yüzünden babana meydan okudun. Onu düş kırıklığına uğrattın. Zalimce davrandığın başka bir kız yüzünden de babanın ölümüne yol açtın. Evimden çık git. Yarın gerekli önlemleri alacağım. Babanın servetinden bir kuruşuna bile el süremeyeceksin. Babanın can düşmanı olan o kadının kızının yardımıyla kendine yeni bir hayat kurmaya çalış. Madame Renauld döndü. Ağır ağır ızdırapla tekrar merdivenden çıkmaya başladı. Hepimiz donmuş kalmıştık. Hiçbirimiz beklememiştik böyle bir şeyi. Çektikleri yüzünden zaten bitkin halde olan Jack sendeledi. Az kalsın yere yığılıyordu. Poirot ile onun yardımına koştuk. Poirot, Mardi'ye ayakta duracak hali yok dedi. Onu nereye götüreceğiz? Eve, Villa Marguerite'e. Ona annemle ben bakarız. Zavallı Jack'ciğim. Genç adamı villaya götürdük. Jack orada bir koltuğa yığılıp kaldı. Poirot onun alnını ve ellerini yokladı. Ateşi var. Çektiklerinin acısı çıkmaya başladı. Siz onu yatırın. Hastings'le ben bir doktor çağıralım. Doktoru çabucak bulduk. Jack'i muayene ettikten sonra onun bir sinir krizi geçirdiğini açıkladı. İyice dinlenir, sakin sakin yatarsa bir iki güne kadar hiçbir şeyi kalmaz. Ama heyecanlanırsa beyin hummasına tutulabilir. Birinin bütün gece onun başında beklemesi doğru olur. Sonunda Jack'i Mardi ile annesine bırakarak kente döndük. Yemek zamanı gelip geçmişti. İlk gördüğümüz lokantaya girdik. Daha sonra da Bayın Oteli'ne gittik. Geceyi orada geçirecektik. Denize bakan iki oda ayırttıktan sonra Poirot'un katibe sorduğu soru beni çok şaşırttı. Miss Robinson geldi mi? Evet monsieur, küçük salonda. Koridorda hızla yürümeye başlayan arkadaşıma yetişmeye çalışarak Poirot diye bağırdım. Miss Robinson da kim? Arkadaşım bana şefkatle gülümsedi. Seni evlendirmeye hazırlanıyorum Hastings. Ne? Ama Poirot kapının önünde beni içeri doğru hafifçe itti. Dövüğün adının bütün Merlinville'de yankılanmasını istemiyordum tabii. İçeride kül kedisi bekliyordu. Ellerini avuçlarımın arasına aldım. Ona bakışlarımla her şeyi anlattım. Poirot hafifçe öksürdü. Çocuklar, bu ara romantik anlara ayıracak zamanımız yok. Halledilmesi gereken işler var. Matmazel, istediğimi yapabildiniz mi? Kül kedisi çantasından çıkardığı kağıda sarılı bir şeyi Poirot'a uzattı. Arkadaşım paketi açınca irkildim. Çünkü içinde o uçak telinden yapılmış olan hançer vardı. Kül kedisi mektubunda onu manşa attığını yazmıştı. Kadınların en tehlikeli eşyaları ve belgeleri ortadan kaldırmaya yanaşmamaları gerçekten şaşılacak bir şeydi. Poirot çok güzel dedi. Teşekkür ederim yavrum. Şimdi gidip dinlenin. Hastings'le benim yapılacak işlerimiz var. Onu yarın görürsünüz artık. Genç kız, nereye gidiyorsunuz diye sordu. Bunu size yarın anlatırız. Nereye gidiyorsanız ben de sizinle geleceğim. Ama matmazel, ben de sizinle geliyorum.
Poirot tartışmanın yararı olmadığını anlamıştı. Öyleyse gelin matmazel, ama eğlenceli bir iş değil bu. Belki de hiçbir şey olmayacak. Kül kedisi cevap vermedi. 20 dakika sonra yola çıktık. İyice karanlık basmıştı. Hava sıcak ve boğucuydu. Merlinville'den çıkarak Villa Genevieve'e doğru gittik. Villa Marguerite'e geldiğimiz sırada Poirot durakladı. Jack Renault'un iyi olup olmadığını öğrenmeliyim. Sen benimle gel Hastings. Matmazel'in burada beklemesi daha doğru olur. Madame Daubreuil onun gururunu kıracak bir şey söyleyebilir. Bize kapıyı Madame Daubreuil açtı. Jack'in durumunun aynı olduğunu söyleyerek ama belki onu görmek istersiniz diye ekledi. Bizi yukarıya yatak odasına çıkardı. Marthe Daubreuil lambanın yanında oturmuş iş işliyordu. Jack Renault sıkıntılı bir uykuya dalmıştı. Sağa sola dönüyordu. Yüzü hala kıpkırmızıydı. Poirot fısıldadı. Doktor tekrar gelecek mi? Çağırtırsak gelecek. Neyse ki uyuyor. Bu da çok önemli. Annem ona ıhlamur yaptı. Marthe tekrar işinin üzerine eğildi. Madame Daubreuil bizi aşağıya indirdi. Hayatını öğrendiğimden beri bu kadın ilgimi daha çok çekiyordu. Madame Daubreuil gözlerini yere dikmişti. Dudaklarında yine o hafif gülümseme vardı. Birdenbire ondan korktum. Güzel, zehirli bir yılandan korkar gibi. Kadın çıkmamız için kapıyı açarken Poirot nezaketle "Sizi rahatsız etmediğimizi umarım madam" dedi. Ne münasebet monsieur. Arkadaşım aklına yeni gelmiş gibi ekledi. Sahi, Monsieur Stoner bugün Merlinville'deydi değil mi? Bu anlamsız soruyu sormasının nedenini anlayamadım. Kadın sakin sakin cevap verdi. Bilmiyorum monsieur. Madame Renault'la konuşmadı mı? Bunu nereden bileyim monsieur? Poirot doğru diye mırıldandı. Sadece onu gidip gelirken görmüş olabileceğinizi düşündüm. İyi geceler madam. Poirot diye başladım. Şimdi neden ve niçinin sırası değil Hastings. Daha sonra konuşmak için bol bol vaktimiz olacak. Kül kedisinin yanına giderek Villa Genevieve'e doğru yürümeye başladık. Poirot bir ara omzunun üzerinden tekrar o ışıklı pencereye, işinin üzerine eğilmiş olan Marden'ın profiline baktı. Villaya gelince Poirot ile birlikte bir ağacın arkasına gizlendik. Ev karanlıklara gömülmüştü. Herkesin uykuya dalmış olduğu anlaşılıyordu. Madame Renault'un penceresinin hemen altındaydık. Camın açık olduğunu fark ettim. Poirot da gözlerini oraya dikmişti. Ne yapacağız diye fısıldadım. Gözetleyeceğiz. Ama bir saat kadar bir şey olacağını sanmıyorum. Hatta 2 saat. Evin sağ tarafında ikinci kattaki odanın ışığı yandı. Çığlık da oradan gelmişti. Biz hayretle bakarken perdeye boğuşan iki kişinin gölgesi düştü. Poirot, "Tanrım" diye bağırdı. Kadın odasını değiştirmiş olacak. Telaşla fırlayarak ön kapıyı yumruklamaya başladı. Sonra dönerek ağaca doğru koştu. Onun bir kedi çevikliğiyle yukarıya tırmandığını gördüm. Pencereden içeri atlarken ben de peşindeydim. Omzumun üzerinden baktığım zaman Dorsey'nin de üstteki dala uzandığını gördüm. "Aman dikkatli ol" diye bağırdım.
Kız, amma da laf dedi. Bu benim için çocuk oyuncağı. Poirot boş odadan hızla geçerek koridora açılan kapıya vurmaya başladı. Dışarıdan kilitlenip sürgülenmiş. Açmak zaman alacak. İmdat feryatları belirli bir şekilde hafiflemeye başlamıştı. Poirot'un gözlerinde ümitsiz bir ifade belirdiğini gördüm. Onunla birlikte kapıyı omuzladık. Pencereden kül kedisinin sakin sesi geldi. Çok geç kalacaksınız. Galiba iş bana düşüyor. Ben onu durdurmak için bir hareket yapamadan kız sanki boşluğa doğru fırladı. Koşarak dışarı baktım. Dehşetle kızın saçaktan sallandığını gördüm. Usul usul ışıklı pencereye doğru gidiyordu. Aman tanrım diye bağırdım. Düşüp ölecek. Onun profesyonel akrobat olduğunu unutuyorsun Hastings. Allah'tan kız bu gece bizimle gelmekte ısrar etmiş. Onun zamanında yetişeceğini umarım. Kül kedisi sağdaki pencereden içeriye girerek kaybolurken geceyi dehşet dolu bir feryat yardı. Sonra da Dolce'nin sesini duydum. Yağma yok, seni yakaladım ve benim ellerim çelik kadar güçlüdür. Aynı anda bulunduğumuz odanın kapısı usulca açıldı. François endişeyle bize bakarken Poirot kadını şiddetle yana iterek koridorda koştu. Diğer iki hizmetçinin önünde durdukları kapıya doğru atıldı. Kapı içeriden kilitli monsieur. İçeriden düşen bir cismin çıkardığı ses geldi. Bir iki dakika sonra da anahtar kilitte döndü ve kapı ağır ağır açıldı. Rengi iyice uçmuş olan kül kedisi içeri girmemizi işaret etti. Poirot, ona bir şey olmadı ya diye sordu. Hayır, olmadı. Tam zamanında yetiştim. Zavallı bitkin haldeydi. Madame Renauld yatağında yarı oturmuş haldeydi. Nefes almaya çalışıyordu. Zorlukla, beni az kalsın boğuyordu diye mırıldandı. Dolcin yerden aldığı bir şeyi Poirot'a uzattı. İpek ipten yapılmış bir merdivendi bu. Çok ince ama sağlamdı. Poirot başını salladı. Kaçmak için. Biz kapıya vururken o pencereden kaçacaktı. Nerede o? Kül kedisi hafifçe yana çekilerek işaret etti. Yerde siyah bir pelerine bürünmüş biri yatıyordu. Pelerinin eteği yüzünü gizlemekteydi. Öldü mü? Dolcin başını salladı. Öyle sanırım. Başını mermer şömineye vurdu herhalde. O da kim diye bağırdım. Monsieur Renault'un katili Hastings ve bu gece Madame Renault'u öldürecekti. Şaşırmıştım. Duruma bir anlam veremiyordum. Yere diz çökerek pelerinin eteğini çektim. Ve ölmüş olan Mardı Dabro'yun güzel yüzüne baktım.